Selamünaleyküm benim içi güzel kendi güzel kuzularım. Gününüz hayır olsun inşallah. Kuzular, bugün sizinle yüzdeler konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Çok tatlı, çok güzel sorular var. Beceri temelli sorulardan da koydum ki sizin bu sorulara karşı ön yargılarınız kırılsın diye. Eğer hazırsan, kağıdın kalemin önündeyse hadi bakalım bismillah diyelim ve başlayalım. Kuzular, ilk sorumuz Çantaya Yayınlarından bir soru. Diyor ki bana, beraber okuyalım. Engin Bey iki bin beş yüz T L parasının yüzde kırkı ile telefon, yüzde otuzu ile bisiklet, yüzde onu ile yazıcı almıştır. Engin Bey'in kaç T L'si kalmıştır diyor. Şimdi kuzular, burada sakın şuna girmeyin. Tek tek ilk önce yüzde kırkını bulup telefon, yüzde otuzunu bulup bisiklet, yüzde onunu bulup yazıcı için ne kadar ödediğini bulmayın. Onun yerine şunu yapalım. Telefona yüzde kırkını ödemiş parasının, bisiklete yüzde otuzunu ödemiş, yazıcıya da yüzde onunu ödemiş. Eğer bunları toplarsak kırk, otuz daha yetmiş, onla ek, on da eklersek ne olacak? yüzde seksen. Demek ki yüzde seksenini ne yapmış? Harcamıştır. Kuzular, bana neyi soruyor peki? Engin Bey'in kaç T L'sinin kaldığını soruyor. Paranın tamamı yüzde yüzdü. yüzde yüzden yüzde seksenini harcadığı için çıkarıyorum. Çünkü bana ne kadarını harcadığını sormuyor. Yani yüzde seksenini sormuyor. Kalanı soruyor. O zaman yüzde yüzden yüzde seksenini çıkarırsak ne kadarı kalmıştır kuzular? yüzde yirmisi. Demek ki bana neyi soruyor aslında? Engin Bey'in parasının yüzde yirmisini soruyor. Hadi gelin beraber bulalım. Ne yapacağız biz? iki bin beş yüz T L'nin yüzde yirmisini bulacağız. Hemen bunu nasıl yazıyorduk? yüzde yirmisini bulacağız. Bu şekilde yazıyorduk. Ne yapacağız? iki bin beş yüzü ilk önce yüze bölüyoruz. Çat bir sıfır buradan, çat bir sıfır buradan, çıt bir sıfır buradan, çıt bir sıfır buradan gitti. yirmi beşi bire böldük, yirmi beş. Şimdi ne yapacağız kuzular? yirmi beş ile yirmiyi çarpıyoruz. sıfır yokmuş gibi yirmi beş ile ikiyi çarptık. elli. sıfır da eklersek ne kadarı kalmış? Demek ki beş yüz T L'si. Bu kadar kuzular. Şimdi buna bakalım. Bir sepetteki yirmi beş yumurtanın iki tanesi kırılmıştır. Buna göre yumurtaların yüzde kaçı kırılmıştır diyor. Kuzular, nasıl yapıyorduk bunu? Tamamı yirmi beş yumurta. Kaçı kırılmış? iki tanesi. Yani yirmi beşte ikisi kırılmış. Peki yirmi beşte iki ise yüzde kaç? Bulmak için ne yapacağız? Bunun paydasını yüz olacak şekilde genişleteceğiz. Paydayı çarpıyorsak payı da çarpmak zorundayız. yirmi beşi kaçla çarparsak yüz yapıyordu? Bilmiyorsan, eğer hatırlayamıyorsan yüzü yirmi beşe böl. Ya da yirmi beşin katlarını da alabilirsin. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz. dört tane gittiğimiz için dört ile genişletiyoruz. Hemen genişletelim. iki çarpı dört sekiz. yirmi beş çarpı dörtten yüz oldu. Demek ki kuzular yirmi beşte ikisi yüzde kaça denk geliyormuş? yüzde sekize. Demek ki yumurtaların yüzde sekizi kırılmıştır. Bu kadar.
Şimdi buna bakalım kuzular. Hiper Zeka yayınlarından çok güzel bir soruyla devam edelim. Diyor ki bana, bir sürücü yüz elli kilometrelik yolun doksan yedi kilometresini gidiyor. Buna göre bu sürücünün yolun yüzde seksenini gitmesi için kaç kilometre daha yol gitmelidir diyor. Şimdi bakın, yüz elli kilometrenin doksan yedi kilometresini gitmiş. Bana diyor ki bu sürücünün yolun yüzde seksenini gitmesi için kaç kilometre daha gitmelidir? Kuzular ilk önce şunu bir bulalım. Acaba yolun yüzde sekseni ne kadar? Yani ben neyi bulacağım? yüz elli kilometrenin acaba yüzde sekseni kaç? Bunu bulmaya çalışacağım. yüz elliyi yüze bölemem. Biliyorsunuz bunu. Çünkü iki tane sıfırı patlatamadığım için ne yapacağız ilk önce? yüz elli ile sekseni çarpacağız. Bunu artık öğrendik. Sıfırlar yokmuş gibi çarpıyorum. beş kere sekiz, kırkın sıfırı elde var dört. sekiz kere bir sekiz, dört daha on iki, yüz yirmi oldu. iki tane sıfırımı da eklersem on iki bin oldu. Ne yapacağız şimdi? seksen ile çarptık. Sıra yüze bölmekte. Çok kolay. Bir sıfır bundan patlattım. Bir sıfır da bundan patlattım. Ne oldu kuzular? yüz yirmi bölü birden yüz yirmi kilometre oldu. Yani yolun yüzde sekseni neye eşitmiş burada? yüz yirmi kilometreye eşitmiş. Bana diyor ki o zaman bu sürücünün yolun yüz yirmi kilometresinin gitmesi için kaç kilometre daha yol gitmesi gerekir diyor. E kuzular bu doksan yedi kilometresini gitmiş. O zaman ne yapacağız biz? yüz yirmiden doksan yediyi şutlayıp kaç kilometre daha yol gitmesi gerektiğini bulacağız. sıfırdan yedi çıkmaz. ondan yedi çıktı üç. birden dokuz çıkmaz. on birden dokuz çıktı iki. Demek ki eğer doksan yedi kilometre gitti, üzerine bir yirmi üç kilometre daha giderse yüz yirmi kilometre gitmiş olacak. Bu da yolun yüzde seksenine denk geliyormuş. Şimdi buna bakalım. Ömer ilk hafta kendisine yüz soru çözme hedefi belirliyor. İkinci hafta soru sayısını yüzde yirmi arttırıyor. Üçüncü hafta ise bir önceki haftadan yüzde on arttırmayı planlıyor. Buna göre Ömer üçüncü hafta kaç soru çözmüş olur diyor. Kuzular bakın. Birinci hafta Ömer ne kadar soru çözüyormuş? yüz soru çözüyormuş. İkinci hafta soru sayısını yüzde yirmi arttıracakmış. Kuzular o zaman ilk önce ben neyi bulacağım? yüzün, bu çok kolay olacak sizin için, yüzde yirmisini bulacağız. E bu çok kolay. Nasıl bulacağız kuzular bunu? yüzü yüze böleceğiz ve yirmi ile çarpacağız. yüzü yüze bölün bir. E bir ile de yirmiyi çarpın yirmi. E yüzün yüzde yirmisi kaçtır kuzular? yirmi. Ne yapmak istiyor ama bunu? Arttırmak istiyor. yüzde yirmi neye eşitmiş? yirmi soruya eşitmiş. Demek ki bunu yirmi soru arttıracak. yüze yirmi eklersek ne olur? yüz yirmi soru olur. Şimdi üçüncü haftaya geçiyorum. Üçüncü haftada ne yapacakmış kuzular? Bir önceki hafta yüzde on arttıracakmış. yüzde on arttırmak ne demek? yüz yirminin yüzde onunu bulacağım ki bunu yüzde on arttıralım. Ne yapacağız? Normalde yüz yirmiyi yüze bölüp onla çarpmam lazım ama yüz yirmi yüze bölünmüyor. Hemen yüz yirmiyi onla çarpalım. on iki çarpı bir on iki. Sıfırları ekledik. bin iki yüz. Şimdi bin iki yüzü yüze bölelim. Çat sıfırları patlattık. Çut sıfırları patlattık. on iki çarpı birden on iki oldu. Demek ki ne yapacakmışım? on iki arttırmamı istiyor. Çünkü yüzde onu on iki soruya denk geliyormuş. yüz yirmiye on iki eklersek ne olur kuzular? yüz otuz iki olur. Bana üçüncü hafta kaç soru çözmüş olur diyor. Bu da yüz otuz iki. Şimdi buna bakalım. Markette satılan dört yüz elli gramlık şeker paketinin üzerinde yüzde iki ağırlıkta fazla ya da az olabileceği yazmaktadır. Kuzular gerçekten birçok şeyde baktığınızda artı eksi yüz iki yazar. Yani bu şu demek. Bu dört yüz elli gramdan yüzde iki fazla olabilir ya da yüzde iki az olabilir demek. Tamam mı? Bana diyor ki buna göre dört yüz elli gramlık şeker paketi en az ya da en fazla kaç gram olabilir diyor. Kuzular en fazla bu ne olabilir? yüzde iki fazlası olabilir. En az ne kadar olabilir? yüzde iki eksi yüzde iki azı olabilir değil mi? Hemen bulalım. İlk önce benim neyi bulmam lazım burada? yüzde iki. Ne kadar? Kaç gram acaba? Hemen dört yüz elli gramın neyini bulacağım ben? yüzde ikisini bulacağım. E, dört yüz elli yüze bölünmez. O zaman ne yapıyoruz? Hemen dört yüz elli ile ikiyi çarpıyoruz. iki kere sıfır sıfır. iki kere beş onun sıfırı elde var bir. iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz. Ne yapıyoruz şimdi? dokuz yüzü yüze bölüyoruz. Çat buradan patlattık. Çut buradan patlattık. dokuz bölü birden kaç oldu kuzular? dokuz gram oldu. Demek ki yüzde ikisi kaç grama denk geliyormuş? dokuz grama denk geliyormuş. O zaman kuzular ne yapacağım ben? dört yüz ellinin yüzde iki fazlası ne demek? dokuz gram fazlası. Yani dört yüz elliye dokuz eklersek ne olur? dört yüz elli dokuz gram olur. Eğer dört yüz elliden yüzde iki gram çıkarırsak ne olur? dört yüz elliden dokuz gramı çıkarırsak ne olur kuzular? dört yüz kırk bir gram olur. O zaman en az dört yüz kırk bir, en fazla dört yüz elli dokuz, cevabımız Ciputi'ymiş. Şimdi kuzular hiper zeka yayınlarından yine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. Kuzular, bu tarz soruları size özellikle çözmek istemedeki sebebim böyle soruları görünce siz bir korkuyorsunuz. Genelde bana söylediğinizde o oluyor. Hocam e, biz beceri temelli sorulardan birazcık korkuyoruz, yapamıyoruz, takılıyoruz diye. Ama birçoğunuzunkine baktığımda üzerinde genelde işlem olmuyor. Birazcık ön yargılı yaklaştığımızdan çok yaklaşmak istemiyoruz sorulara. Halbuki kuzular bu sorular emin olun çok daha kolay. Bakın beraber okuyalım sizinle. Aşağıda bir elektronik mağazasında satılan bazı ürünlerin etiket fiyatları ve yapılan indirim miktarları tabloda verilmiştir diyor. Bazı ürünlerin etiket fiyatları bakın burada ve indirim miktarları burada verilmiş. Tamam. Buna göre hangi üründeki indirim miktarı en fazladır diyor. Sakın şunu yapmayın burada, minik bir uyarı.
Hocam bunda yüzde sekiz, bunda yüzde on üç, bunda yüzde on beş, bunda yüzde on yedi indirim yapıldıysa yüzde on yedi indirim yapılan en büyüktür demeyin. Çünkü kuzular, size şöyle bir örnek vereyim. Mesela ben size desem ki yirminin yüzde ellisi desem. Siz yüzde ellinin ne demek olduğunu biliyorsunuz artık. Yarısı demekti. yirminin yarısı kaçtır? on. Peki ben size mesela kırkın yüzde ellisi desem kuzular, kırkın yüzde ellisi desem kırkın yarısı kaçtır? yirmi. Ya da ben size beş yüzün yüzde ellisi desem beş yüzün yarısı demek bu kaçtır? iki yüz elli. Bakın hepsi yüzde elli olmasına rağmen çıkan sonuçlar farklı oldu. Çünkü bu yirminin yüzde ellisi, bu kırkın yüzde ellisi, bu beş yüzün yüzde ellisi. O yüzden ne yapmam lazım bu soruda? Yüzdelere aldanmayıp hesaplamam gerekiyor. Çok kolay. altı binin yüzde sekizini hesaplayacağım. Nasıl yapacağız kuzular? altı binin yüzde sekizi. altı bini yüze bölüp sekize çarpacağız. Hemen bölelim. Çok basit. Çat çat çut çut gitti. Ne oldu? altmış. altmışı da sekiz ile çarparsak eğer altı kere sekiz kırk sekiz, sıfırını ekledik. Demek ki bunda dört yüz seksen T L indirim olacakmış. Şimdi dört binin yüzde on üçünü bulacağız. Ne yapıyoruz hemen? dört bini yüze bölüyoruz. Aslında bu, bu şekilde benim gibi yazmanıza bile gerek yok. Kafadan direkt patlatıp kırk. kırk ile direkt on üçü çarpabilirsiniz kuzular, tamam mı? kırk ile de kaçı çarpacağız? on üçü çarpıyorum. dört kere üç on ikinin ikisi elde var bir. dört kere bir dört, bir de elde beş. Sıfırını da ekledik. Bakın kaç oldu? beş yüz yirmi T L indirim oldu. Şimdi buna bakalım kuzular. üç bin altı yüz T L'nin yüzde on beşini bulacağım. Ne yapacağız hemen? üç bin altı yüzü yüze bölüyoruz. Artık böyle yazmayın bile. Direkt şöyle sıfırlarını patlatıp otuz altı yazın kuzular. otuz altıyı da kaçla çarpacakmışım? on beş ile. otuz altıyı zihinden on beş ile çarpamıyorsak ne yapacağız? Hemen alt alta çarpalım. beş kere altı otuzun sıfırı elde var üç. üç kere beş on beş. üç daha on sekiz. bir kere altı altı. bir kere üç üç. Toplarsak eğer sıfır. on dördün dördü elde var bir. dört beş. Demek ki kaç T L indirim varmış bunda da? beş yüz kırk T L indirim varmış. Şunu kapatmasın diye şöyle yazacağım kuzular. Bir saniye. otuz altı ile on beşi çarptık. beş yüz kırk T L indirim olduğunu bulduk. Şimdi sıra bunda üç binin yüzde on yedisini bulacağız. Ne yapacağız hemen? Bunu da şu tarafa yapalım. üç bini yüze bölüyoruz. Çat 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 bunları götürdük. otuz. otuzda da kaçı çarpacağız kuzular? on yediyi çarpacağız. üç kere yedi yirmi birin biri elde var iki. üç kere bir üç. iki de elde beş. elli bir oldu. sıfıra attık. Bakın bunda da ne kadar varmış? beş yüz on T L indirim varmış. Bakıyorum burada en fazla indirim yapılan neymiş kuzular? beş yüz kırk T L ile telefona en fazla indirim yapılmış. Bu kadar. Sadece işlem biraz daha fazla. Onun dışında anlamakta ya da yapmakta zorlanılacak bir soru kesinlikle değil.
Şimdi buna bakalım kuzular. Bu da klasik soru tarzlarından bir tanesi. Eğer ilk başta belki okuduğunuzda videoyu durdurup yapmaya çalışacağınıza eminim. Öyle yapmayı unutmayın lütfen. Soruyu çünkü kendiniz bir dikkatli bir şekilde bir inceleyin. İlk başta yaparken takılabilirsiniz bazılarınız. Ama bir kere öğrendiğiniz zaman, bir kere mantığını kavradığınız zaman dediğim gibi çok çıtır çerez kolay sorulardan bir tanesi. Şimdi bana diyor ki aşağıdaki tabloda bir marketteki ürünlerin alış satış fiyatları lira cinsinden verilmiştir. Buna göre hangi üründeki kar yüzdesi en fazladır? Kuzular şimdi bakın, kar yüzdesini bulmak için ilk önce kaç T L kar elde ettik, ettiğini bulmam lazım. K ürününü beş T L'ye almış, sekiz liraya satmış. sekizden beşi çıkarın. Demek ki bunda üç lira kar var. Şöyle karları da böyle yazalım. L ürününü iki liraya almış, dört liraya satmışsa dörtten ikiyi çıkarın, iki lira. M ürününü kırk liraya almışsa elli liraya satmışsa elliden kırkı çıkarın, on lira kar eklemiş üzerine. N ürününü iki yüz liraya almış, üç yüz liraya satmış, üç yüzden iki yüzü çıkarın, yüz lira kar elde etmiş. Şimdi sakın burada bir daha hatırlatıyorum. Aa hocam yüz lira en fazla nedir demeyin. Çünkü ne yapacağız biz? Şuna göre yapmak zorundayız kuzular. K ürününe bakın. K ürünü başlangıçta ne kadardı? beş. Kuzular bakın. Şuraya yazalım. beşte ne kadar kar koymuş? üç lira koymuş. Alış fiyatı üzerinde beş, üç lira kar var. Yani beş lirada üç lira karsa yüzde ne kadar yapmış? Bunu bulmak için ne yapacağız? Bunun paydasını yüz olacak şekilde genişletiyoruz. beş ile yirmiyi çarptım yüz, üç ile yirmiyi çarptım altmış. Demek ki bunda ne kadarlık bir kar söz konusu? yüzde altmış. Bunu nasıl yapacağım kuzular L'yi? ikide iki lira kar etmiş. iki lira alış fiyatında iki lira kar elde etmiş. Bunu yüz yapmak için ne yapacağız zaten? elli ile çarpacağız. yüzde yüz. Aslında direkt cevabımız bunda çıkıyor. Yani yüzde yüz kar elde ettiğine göre en fazla kar yüzdesi L'de. Ama biz yine de diğerlerini çözelim sizinle. Maksat burada öğrenmek çünkü. Şimdi N, M'ye bakalım. kırk lirada on lira kar elde etmişse bunu yüze nasıl, yüzdeye nasıl çeviririz kuzular? Önce sadeleştirip sonra genişleterek yapabiliriz. Eğer bunu ikiye bölersek beş bölü yirmi. E yirmiyi kaçla çarpacağınızı biliyorsunuz. beş ile yüzde yirmi beş. Bakın kuzular bunda ne kadar? yüzde yirmi beş kar elde etmiş. Şimdi şuna bakalım. iki yüz lirada ne kadar kar koymuş? yüz lira. iki yüzde alış fiyatına yüz lira kar koyduysa hemen bunu yüz olacak şekilde sadeleştirmek için ne yapacağız? ikiye bölüyoruz. yüzü ikiye böldük elli. iki yüzü ikiye böldük yüz. Demek ki bunda da ne kadar kar uygulanmış kuzular? yüzde elli. Gördüğünüz gibi en fazla L'de yüzde yüz, daha sonra K'da yüzde altmış, daha sonra N'de yüzde elli ve en sonda M'de yüzde yirmi beş kadar bir kar yüzdesi konulmuş.
Şimdi buna bakalım. Ali internetten yedi yüz megabaytlık bir dosyayı indirmek istiyor. Şekil birde beşinci dakikada bilgisayarın ekran görüntüsü, şekil ikide de otuz beşinci dakikada bilgisayarın ekran görüntüsü verilmiştir. Buna diyor ki, buna göre dosyanın indirilmeyen kısmı kaç megabayttır diyor. Kuzular bakın. Bu beşinci dakikada kaçı dolmuş? yüzde sekizi. Demek ki bunun bir tanesi bir çizgi yüzde sekize eşitmiş. Bundan kaç tane var şu an? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Her biri yüzde sekiz olduğuna göre yedi kere sekizden demek ki bunun yüzde kaçı dolmuştur? yüzde elli altısı dolmuş. Ama bana dolduğu kısmı sormuyor. O yüzden yüzde elli altısını bulmama gerek yok. Bana indirilmeyen kısmı kaç megabayttır diyor. Kuzular ne yapacağım ilk önce ben? yüzde yüz tamamıdır. yüzde yüzden eğer indirilen yüzde elli altılık kısmını çıkarırsak ne olur? Ondan şöyle yapayım. Güzelce çıkaralım. sıfırdan altı çıkmaz. Ne oldu? sıfır, dokuz, on. ondan altı çıktı dört. dokuzdan beş çıktı dört kaldı. Demek ki ne kadarı kalmış? yüzde kırk dört indirilmeyen kısımmış. yüzde kırk dördü indirilmeyen kısımmış. Bana indirilmeyen kısım kaç megabayttır diyor. Ne yapacağım ben? yedi yüzün yüzde kırkını bulacağım. yedi yüzün, çünkü yedi yüz megabaytlık bir dosya indirmek istiyorum ve bunun yüzde kırkını indirememiş daha. E nasıl bulacağız kuzular bunu? yedi yüzü yüze böleceğiz. Çat çat buradan gitti. Çut çut buradan gitti. yedi bölü birden yedi oldu. Şimdi ne yapacağız? yedi ile kırk dördü çarpıyoruz. dört kere yedi yirmi sekizin sekizi elde var iki. dört kere yedi yirmi sekiz, iki de elde vardı otuz. Demek ki üç yüz sekiz megabayt indirilmeyen kısımmış. Bu kadar. Şimdi kuzular bu sorudan e, devam etmeyelim. Burada minik bir mola verelim. Bunu ikinci videomuzda, soru çözüm videomuzun ikincisinde çekelim inşallah. Küçük bir mola veriyoruz. on beş dakika hopla zıpla ev ahalisine selam ver gel. Seni bekliyorum inşallah on beş dakika sonra. O zamana kadar Allah'a emanet ol, selamette kal.